Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci turnuva modundayız. Yine kardeşimleyim ve o yine benim hesabımda. Hesabımı ele geçirdi çocuk. <laughs> Esra şöyle buyur. Otur.
Ay misafir miyim ya ben?
Arkadaşlar evet, bugün kanalıma misafir arkadaşlar Esila. Kapıyı kapatır mısın? Ses gelmesin lütfen.
Tabii abi.
Arkadaşlar hazırlıksız yakalandım. Video dedi ve videoya geldim.
Abi ben kapı.
Tamam gel. Arkadaşlar şimdi başlayacağız. Hazırım dedi. Siz ondan izleyeceksiniz. Her görüntüyü tek tek saniye başına izleyeceksiniz. Hazırım abi, çok kötü. Bilgisayar abi bayağı kötü kasıyor arkadaşlar bu arada. Bilgisayar çok kasan bir şey. Bayağı bir kasıyor yani. Kasıyor da kasıyor. Kasması yetmiyormuş gibi de
Abi sen tek misin?
İşte benziyor mu?
Yok. Korkmuyorum.
Sen nereden biliyorsun? Ya Barbie'yse? Ya Barbie'yse?
Değil.
Ya bak ekrana bakıyorsun ama.
Bakmıyorum.
Haksızlık bu. Ben senin ya.
Bakmıyorum.
Ha basmıyor. Bilgisayar basmıyor. Hocam bilgisayar basmıyor. Ben size söyleyeyim. Abi gelme, abi gelme, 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 gelme. Gel, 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 tam, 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 tam. Abi yürü, abi yürü, abi yürü. Abi ben de abi hareket etmiyor muyum? Yapıyor işlem. Benim işlem bedelim.
Abi çıksak mı ya?
Hop.
Hı.
Arkadaşlar bir tane de normal el atmak istiyorum. Hemen dur, ben seni kovacağım, geri çağıracağım. Çık.
Tamam.
Çık. Şimdi çağıracağım arkadaşlar onu normal. Çıkacağım mı?
Hı?
Evet, tamamdır. Hemen çağırıyorum. Galiba kim seçtiğini bilmiyorum. Benim hesabımda Leon da var, evet. Benim hesabımı batırmak üzere.
Ama ben karakter
Tamam. Ne dedi anlamadım. Abi bu hesapta da hiçbir şey yok ki.
Öküzü
Frank'i öküz dedi.
Watch out, here I come.
Lan bu öküzdü. Kulün ünvanı öküz. Hadi. Arkadaşlar bu son elimiz. Mutsuz.
Ama turnuva bitince ben hala oynayacağım senin telefonda.
İyi tamam. Arkadaşlar şu şeyde turnuvadan sonra biraz da ona alıştıracağım. Hem de kendim bilgisayara alıştırırım, iyi olur. Tamam abi, bilgisayara biraz alıştıracağım. Abi yine sıkıntı ama bilgisayar. Abi bilgisayar çok abi. Kırmızı kart görmeyebiliriz abi.
Esra adam ol, adam iyi oynuyorsun çünkü arkadaşlar. Ultiye bas ulti. Esra al oynarım benim. Ben olunca aldım ben. Neyse. Nita'yı kes, Nita'yı kes. Nita'yı kes.
Nita kaçıyor, kaç kan.
Nita'yı kes. Nita, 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 Nita. Nita'nın arkadaşı da kaç, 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 kaç. Aa, baga girdi.
Öldüm.
Dört kupa çok güzel.
Bay.
Arkadaşlar videomuz hayır hayır.
Hala oynayacağım.
Bak videoyu kapatayım vereceğim.
Tamam.
Arkadaşlar videonun içine etti kardeşim gördüğünüz üzere. Hayır. Reklam oldu. Neyse arkadaşlar içine edilmiş bir sonla görüşürüz. Oh.